Fazla kaç yapıyor bu alet?
Sen ne kadar istersen o kadar yapıyor yavrucuğum.
Peki ya siz en çok kaç yapıyorsunuz hocam?
Vallahi gençliğimde 80'le viraja girdiğimi çok iyi bilirim.
Vay be. Ha?
Şu anda kaç yapıyor mesela?
Bilmiyorum, şuralarda bir yerde yazıyor olmalı.
Vay be. Saatte 4 kilometre.
Yok ya. Ya o zaman babam bu yaşına göre hiç fena değil yani, değil mi?
Evet, duran bir arabadan çok daha hızlı.
Angut! İstesem buna patinaj bile çektiririm.
Affedersiniz ama bok çektirirsiniz hocam.
Tamam ulan, bas bakayım şuna.
Hay hay, emredersiniz.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Ne oluyor buna? Aman Allah'ım. Ne oluyor buna? Hoş! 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 Hoş!
Vay be! Hakikaten 80 yapabiliyormuş ha.
Analarınızı çağırın. Onlarla toplantı yapacağım. Analarınızı. İntikam vakti geldi. Kel aynaklar.
Bu yaptığın yasal değil biliyorsun değil mi baba?
Sen yasadan ne anlarsın? Kriminal herif.
Uyarmadı deme Bedri Bey. Saçıma dokunursan seni Milli Eğitim Bakanlığı'na şikayet ederim.
Kimi kime şikayet ediyorsunuz lan? He? Kimi kime?
Seni... Hangi bakanlıktı lan o? Ha?
Be aptallar, be cahil adamlar. Böyle mükemmel bir intikam hazırladıysak herhalde kitabına da uydurmuşuzdur.
O da ne ya?
Tevhid-i Tedrisat Kanunu. <laughs> Kulağa ne kadar hoş geliyor değil mi? Üstelik içinde tam sizlere göre de bir madde var. Okuyorum. Mekteplerdeki erkek talebelerin saçları 3 numara kesilecektir.
3 numara ne demek ki?
Eşek tıraşı.